Parabis kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda YouTube abone ile nasıl Türk lirası kazanabiliriz ve nasıl çekim yaparız bundan bahsedeceğim. Öncelikle kayıt oluyoruz. Ee, tabii ki kayıt kısmını sizlere anlatmayacağım, çok basit olduğu için. Videonun açıklama kısmında sitenin adresini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kayıt olduk. Giriş yaptıktan sonra böyle ekranda karşılaşıyoruz. Böyle aşağı indiğimiz zaman burada işte kredimiz yazıyor. Bakiyemiz yazıyor. Günlük yaptığımız etkinlik vesaire yazıyor. Burada üyelik, ücretsiz üyelik yazıyor gördüğünüz gibi. Burada tabii ki önceliğimiz kredi toplayacağız. Bu toplamış olduğumuz kredileri de Türk lirasına çevirip banka hesabımıza çekim yapacağız. Burada sağ kısımda da modüller var. Bu modüllerde YouTube görevi modülleri var. Instagram görevi var ve çeşitli görevler kısmı var. Burada üç kısma ayırmışlar. Buradan en çok kazandıran sistemse e, YouTube görevleridir. Yani YouTube'da çeşitli görevler var. Bakın şimdi burada e, izleyerek kazanma var. Abone olma var. Beğenme, beğenmeme, yorum gibi görevler var. Bunları yapmamız e, yeterli olacaktır zaten kazanmamız için. Birçok YouTube görevi var. Talep edilen e, en çok görevler de burada zaten. Şimdi burada benim önereceklerim var. Birkaç e, sizi yormayacak bir şekilde kazanabileceğiniz. Burada otomatik video sörfü var. Buna tıkladığımız zaman otomatik video sörfü yapıyor. Yani bu herhangi bir tıklama veya başında beklemeniz gerekmiyor. Bunu başlatabilmek için sizin Internet Explorer tarayıcınıza girmeniz gerekiyor. Oradan giriş yapmanız gerekiyor. Ondan sonra buraya bakın, e, otomatik video izlemeyi başlat diyor. Buna tıkladığımız zaman pencere açacak. Bu pencerede video oynamaya başlayacak. Şimdi video tamamen açıldığı zaman sayaç başlayacak. Gördüğünüz gibi bakın sayaç başladı. Burada diyor ki işte kaç saniyede başladı bu? Sanırım yüz saniyede başladı. yirmi kredi veriyor. Tabii ki bunu otomatik yapıyor. Bu bilgisayarda gezinirken veya bu alt kısımda sizlere böyle otomatik bir şekilde kazanç sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi video bakın şöyle oynatıyor. Bunu hatta şöyle yapın. Şu ayarlar kısmından bunun e, ekran görüntü kalitesini düşürün ki bilgisayarınızı kasmasın. İnternetinizi kasmasın. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, sayaç işliyor. Başında beklemenize gerek yok. Bunu tavsiye ediyorum. Şimdilik bunu kapatıyorum. Bu şekilde kazanabilirsiniz. E, ikinci önerdiğim ise burada otomatik web site. Bunu da aynı şekilde böyle e, otomatik e, web site ziyareti yapıyor. E, üçüncü olarak önerdiğim ise burada YouTube'da izlediğin kadar kazan. Buna tıklayın arkadaşlar. E, burada bir video var. Mesela belli saniye işte bakın. Mesela e, biri video paylaşmış. E, bakın kaç e, saniye gördüğünüz gibi. bin altı yüz yirmi sekiz saniye. Bunu şimdi izle dediğimiz zaman Bunu izlediğimiz zaman bakın her e, otuz saniyede on yedi kredi veriyor bizlere. Bunu başlatabilirsiniz. E, ortalama yedi yüz küsür, e, toplamda bakın e, yedi yüzü geçkin bir kredi kazandıracaktır size burası. Bu şekilde de kazanabilirsiniz. Bunu öneriyorum. Ondan sonra işte e, video beğenme, gördüğünüz gibi e, beğenmeme, e, yorum yapma görevlerini de yapabilirsiniz. Burada e, tabii ki YouTube hesabınızı kaydetmeniz gerekiyor. Bu, bu diğer beğenme, abone olmalar için. Oraya girdiğiniz zaman zaten şöyle göstereyim. YouTube abone ol dediğiniz zaman burada direkt görev gelmez. Burada sizleri e, bir hesap eklemeniz için e, sizi uyarır. Oradan hesap eklersiniz zaten çok basit bir şekilde. Link payla-, linkinizi e, buraya girmeniz gerekiyor. YouTube kanalınızın, hesabınızın linkini. Ondan sonra e, görev yapmaya başlayabilirsiniz. E, buradan gördüğünüz gibi çeşitli e, görevler yaparak kredi kazanabilirsiniz. Instagram var zaten, e, bunu biliyorsunuzdur. Çok basit bu Instagram için. E, şu an için geçici olarak e, devre dışı bırakılmış. Sanırım bir ayarlama yapıyorlar. Şimdi burada Instagram görevi geldiğinde mesela şu an beğeni kısmına geldim. E, şu an beğen dediğim zaman sayfa açılacak pencereden Instagram hesabımdan beğeneceğim. Kapatacağım pencereyi. Bu şekilde kredi alacağım. Eğer ki beğenmeleri mesela YouTube e, abone olduktan sonra aboneden çıkma yaparsanız e, hesabınız kapatılır e, ve paranız geri alınır. Bunu da belirteyim. Ödeme yapım-, yapılmaz. Bunu da dikkat etmeniz gereken bir konu. İsterseniz de hani kazanç yapmak istiyorsanız kazanç yaparsınız bu şekilde. E, isterseniz de şu içeriklerim kısmından bakın. E, nerede yazıyor? Şu sağ kısımda bakın. İçerik ekle diyor. Buradan e, YouTube videosu ekleyebilirsiniz. İşte Instagram görevi ekleyebilirsiniz. Web sitenizi tanıtabilirsiniz. Çeşitli e, tanıtımlar yapabilirsiniz ekleyerek. Bu şekilde de kaz-, e, bu şekilde de kullanabilirsiniz sistemi. İki yönlü sistem var. Biri kazanç yönü, biri reklam yapma yönü. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi sizlere burada e, çevirmeyi anlatacağım. Bakın kredi kredinizi bakiye çevirme. Bu kısma tıkladığınız zaman e, sizlere gördüğünüz gibi bakın e, burada kredinizi buraya giriyorsunuz. Onu da liraya çevir-, çeviriyorsunuz. on iki bin, e, bakayım on iki bin beş yüz kredi e, bir lira yapıyor. Gördüğünüz gibi şurada çevirmişiz.
Bu şekilde çevirebilirsiniz T L'ye. O zaman da şuradaki hesabınıza yansıyacaktır. Şimdi ödeme al kısmına gelelim. Şimdi ödeme al kısmına tıkladığımız zaman burada ne yapıyoruz? Ödemelerimizi şöyle gördüğünüz gibi bakın. Bu ödeme kanıtları olarak niteliğinde de gösterebiliriz. Hepsini Papara'ya yapmıştım ödemesini, bakın. Şimdi on dört, on, yirmi beş, on işte böyle ödemeleri Papara'ya almıştım ben. Tabii şu an için e, bu yerin açılması için benden kanıt istiyor. En son ödeme aldığımda kanıt eklememişim. Bu kanıtı eklediğim zaman da e, çekim e, çekime açık olacak. Gördüğünüz gibi diğer ödeme kanıtlarını da yüklemişim. Bu şekilde arkadaşlar ödemenizi buradan alabilirsiniz. Sanırım yedi buçuk liraydı minimum. Öyle olması gerekiyordu. İsterseniz de biriktirip çekebilirsiniz. Yani yirmi, otuz, elli lira olunca da çekebilirsiniz. Size kalmış. İster Papara, ister banka hesabınıza ödeme alabilirsiniz. Bu şekilde kazanç sağlıyorsunuz buradan. E, isteyenler kullanabilir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. E, bol kazançlar.